Her gün okunacak dua. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah ve melekleri Peygamber'e çok salavat getirirler. Ey müminler! Siz de ona salavat getirin ve tam bir teslimiyetle selam verin. Ahzab suresi elli altıncı ayet-i kerime. Allah'ım, Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme salatın en güzeliyle salat et ve ona tam bir selamla selam et. O öyle bir zattır ki onunla düğümler çözülür, sıkıntılar gider, ihtiyaçlar karşılanır, emellere ve güzel sonuçlara ulaşılır. Yağmur onun yüzü suyu hürmetine istenir. Ona her an, her göz açıp kapama süresi içinde ve her nefeste sana malum olan sayıda salat ve selam et Allah'ım. Onun yakınlarına ve dostlarına da salat ve selam olsun. Allah'tan bağışlanma diliyoruz. Allah'tan bağışlanma diliyoruz. Allah'tan bağışlanma diliyoruz. Azim ve kerim olan, kendisinden başka ilah olmayan, hay ve kayyum olan Allah'tan mağfiret diliyor ve ona tövbe ediyoruz. Tövbemizi kabul etmesini, bizi bağışlamasını ve doğruya hidayet etmesini istiyoruz. Muhakkak ki O, tövbeleri çok kabul eden ve merhametli olandır. Biz kendisine zulmeden, kendisi için ne ölüm, ne hayat, ne de ölümden sonra dirilme üzerinde gücü olmayan aziz bir kulun tövbesiyle tövbe ediyoruz. Allah'ım, sen benim Rabbimsin. Senden başka ilah yoktur. Beni sen yarattın. Ben senin kulunum. Gücümün yettiği kadar seninle olan ahdime ve sana verdiğim söze sadığım. Yaptığım hataların şerrinden sana sığınırım. Benim üzerimdeki nimetlerini anıyorum ve günahımı da itiraf ediyorum. Beni bağışla, beni bağışla, beni bağışla. Biliyorum ki günahları ancak sen bağışlarsın. Allah'ım, sen mülkün sahibisin. Senden başka melik yoktur. Seni tesbih eder ve sana hamd ederim. Sen benim Rabbimsin, ben de senin kulunum. Nefsime zulmettim. Günahımı itiraf ediyorum. Bütün günahlarımı bağışla. Çünkü günahları senden başka bağışlayacak yoktur.
Allah'ım, beni güzel ahlaka ilet. Senden başka beni güzel ahlaka eriştirecek yoktur. Kötü ahlakı da benden uzaklaştır. Kötü ahlakı benden uzaklaştıracak olan ancak sensin. Davetine uydum. Yüce huzuruna geldim. Hayırların hepsi senin elindedir. Sana kötülük ulaşamaz. Ben senden geldim ve sana döneceğim. Ey Rabbimiz! Sen çok mübarek ve çok yücesin. Mağfiretini diliyor ve sana dönüyoruz. Allah'ım, hatalarımı kar ile, kar suyu ile temizle. Beyaz elbisenin lekelerden temizlendiği gibi benim de kalbimi günahlardan temizle. Allah'ım, doğu ile batı arasını uzak kıldığın gibi günahlarımla benim aramı da uzak kıl. Bir olan ve ortağı olmayan Allah'tan başka ilah yoktur. Mülk O'nundur, hamd O'nadır. Diriltir ve öldürür. O her şeye kadirdir. Allahu Teala'yı noksan sıfatlardan tenzih eder, kemal sıfatlarla tavsif ederim. Bütün hamdler Allah'a aittir. Allah'tan başka ilah yoktur. Allah en büyüktür. Yüce ve azametli olan Allah'ın gücünden ve kuvvetinden başka güç ve kuvvet yoktur. Allah'ı hamd ile tesbih ederim. Azim olan Allah'ı hamd ile tesbih eder, mağfiret dilerim. Mahlukatı sayısınca, rızası miktarınca, arşın ağırlığınca ve kelimelerin sayısınca Allah'ı hamd ile tesbih ederim. Gökyüzünde yarattıkları sayısınca Allah'ı tesbih ederim. Yeryüzünde yarattıkları sayısınca Allah'ı tesbih ederim. Yer ve gök arasında yarattıkları sayısınca Allah'ı tesbih ederim. Yaratıcısı olduğu mahlukat sayısınca Allah'ı tesbih ederim. Yine bunlar sayısınca Allahu Ekber. Bunlar sayısınca Elhamdülillah. Bunlar sayısınca La ilahe illallah. Bunlar sayısınca Allah'tan başka güç ve kuvvet sahibi yoktur derim. Sübhane Rabbike Rabbil izzete amma yesifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin.